Bu gerçek hayat case'i. Hani burada merak ettiğimiz nokta şu. Bir grup içinde grup için paylaş gruba paylaşılmış bir kayıt e, rol hiyerarşisindeki insanlar bu kaydı görüp değiştirebilir mi gibi bir case'i merak ediyoruz. Örnek olarak Kevin adlı bir user bir record oluşturuyor ve bu record'ı sharing rules'larla birlikte içinde Emily ve John'un olduğu bir public grupta paylaşıyor. Şimdi iki iddia var. E, Kevin'in oluşturduğu ve burada şey var. E, Emma ve Will da Emma ve Will de şeyin Emily'nin rol hiyerarşisinde üzerinde iki kişi. Birazdan org üzerinde o daha net görülecektir. Şimdi buradaki iki iddia var. İddialardan bir tanesi rol hiyerarşisindeki Emma ve Will e, Kevin'in oluşturduğu kaydı göremez. Çünkü kayıt sahibiyle bir rol hiyerarşisinde bir bağları yok. Diğer bir iddia da şu, e, gruba atandığı için bu gruba atanan kayıt Emily ve John'un rol hiyerarşisindeki bütün üstündeki insanlar görür tarzında. Hangisi doğru, hangisi yanlış? Şimdi bunu beraber deniyor olacağız.
Okey. Ee, şimdi bunun için bir org'um var. Orada deneyeceğiz. Şöyle. Öncelikle e, dört tane kullanıcı oluşturalım hızlıca. Bunlar şey olabilir. Hepsi aynı lisansı kullanabilir. I T N D oluşturalım. Evet, hemen hızlıca diyelim ki beş tane, kaç, dört tane kullanıcımız var. Birincisi şöyle Emily, John. Onları aklımıza tutalım.
E, rol hiyerarşisi şimdi kalsa olur mu hocam? En son ro- Aa, mecburiymiş. Burada eklememiz gerekiyor. Tamam.
Yok, o non-specified kalabilir.
Tamam.
Ee, başka ne vardı? Emma ve Will var, değil mi? Bir de şey mi var? Ee, beşinci olarak Kevin, Kevin var.
Kevin var.
Ana ana oyuncumuz Kevin.
Kaydı oluşturacak abi.
Evet.
Hepsini böyle sahte e-maillerle bir şey yapalım. beş tane var şu anda. Profilimiz sonradan değiştirebiliriz çünkü e, bakalım oluyor mu I T N'de direkt hepsini şey yaptık. Aynı profil, beş tane kullanıcımız var.
Şey oluşturabiliyor değil mi? Identity user kayıtı oluşturabilecek değil mi sistemde?
Bak, bak, bakacağız şimdi. Şimdi e, bir, en azından bir custom object oluşturmamız lazım. Hızlıca bir tane oluşturalım. Diyelim ki student diye bir custom object'imiz var. Ee, orada o object üzerinden deneyelim. Sanırsam identity şeyi account ya da diğerlerinde izin yok. O yüzden e, bir custom object oluşturursak, onun üzerinden gidersek daha iyi olur diye düşünüyorum.
Tamam.
Şimdi bir custom object'imiz hazır sayılır.
Şu, şu anda case'e başlamadık. Case hazırlık aşamasındayız.
Evet, e, kullanıcılar, custom object'imiz. Şimdi profillere gidelim. E, bakalım o identity. Evet, şimdi izin var mı yok mu onu verelim. Custom object'imiz. Bakın burada şey yapamıyoruz. O yüzden clone yapmamız gerekiyor. E, profilimizi clone yapalım. Evet, burada new profile diye bir profil yapalım. Onu atayalım kullanıcılara. Bu profilde sonuçta sizin dediğinize göre hepsinin şey olması gerekiyor, değil mi? Böyle e, görme ve yazma, edit yapma hakkı olması gerekiyor.
Ee, şöyle olacak hocam.
Yoksa zaten olmaz yani, hiçbir şekilde istediğiniz kadar şeyi açın.
Ee, hocam şöyle olacak. Şöyle olacak ama hocam. Ee, bu şey yöneticiler vardı ya rol hiyerarşisindekiler. Onların bu şeyde olmaması gerekiyor.
Bu profilde mi?
Bu profilde olmaması gerekiyor. Onun için farklı profil yapmamız gerekiyor.
Evet.
Çünkü zaten bu profilde yaparsak bu profilde otomatik olarak bunların yetkisi var. Biz rol hiyerarşisinden alıp almadığını kontrol etmemiz gerekiyor.
Yok, şeyden kapatacağız ya. Ee, O V D'yi private, private yapınca burada izinleri olsa bile private olduğu için herkes, kimse kimsenin işini göremiyor.
Tamam.
Biz role hierarchy ile görebiliyor mu ona bakacağız.
Tamam. Şimdi anlaştık.
Sonuçta onu private yapacağız.
Teşekkür ederim.
Aynı profili kullanmalarında problem yok diye düşünüyorum. Zaten soruda da belirtilmemiş bunlar. Bunlar önemli şeyler. Yani sorular böyle geldiği zaman arka planda bir sürü şart oluyor aslında. İzin var mı yok mu? Aynı profilimi kullanıyorlar. Yani ekstra çok soru gelebiliyor.
Evet, hocam çok özür dilerim ama burası işte şeye giriyor. Hep arkadaşların merak ettiği bir nokta var ya, iş analisti ne iş yapar? Ya da hani biz bir admin olarak çalıştığımız zaman bize gelen sorular arasında şey var. E, requirement analysis yaptınız mı? Requirement analysis dediğimiz nokta bu. Bize gelen case demin ekranda gördüğümüz e, şeydeki case kadardır. Mesela Engin hocamın aklına gelen sorular var. Ya da illa aklımıza bir soru gelmesine gerek yok. Biz bu case yapmaya kalktığımız zaman bu detayları soruyoruz. Bunların profili neydi? İşte bunları nasıl atayacağım? Bilmediğim her şeyi sorabilirim. Bu şekilde ben üç dört toplantı yapabilirim. Aslında analiz dediğimiz kısım burada başlıyor. Case açık ya da açık değil. Case'in eksik noktaları var. Ee, ister business analyst yapsın, ister admin yapsın, ister developer yapsın. Bir şeylere başlamadan önce buna design diyorlar. Kafada bunu bir tasarlamaya çalışıyorum. Tam aklıma oturmayan şeylerin cevabını almam gerekiyor.
Evet, şu anda hepsini aynı profile koyduk. Edit ve şey izni verdik. Bir bakalım hepsi aynı profilde mi?
Tamamdır.
Profilini de atalım buraya. Emin olalım. Profil zaten varmış. Evet. Bakalım. Hep bir, iki, üç, dört, beş. Hepsi aynı profilde. Edit ve şey hakları var.
Tamam.
Şimdi sharing setting'den gidelim. Bunların e,
Ee, ben tekrar altını çizeyim. Engin Hocam şey vermedi. Modify All'la View All vermediği için profilden gelen yetkide herkes şu an kendi kayıtlarını görebilecek.
evet, private yaptığımız zaman herkes kendi kaydını görecek. Bunu private yapıyoruz. Role hierarchy açık kalacak.
Evet.
Evet. Şimdi bir public group yapalım diyorsunuz. Oraya e, sanırsam bizim Emma, Emily ve John'u koyacağız.
Evet hocam. Ve John, Emily ve John'u ekleyeceğiz oraya.
Okey. Bunu da yapalım. Evet. Emily ve John'u ekledik.
Tamam. Şimdi de rol hiyerarşisine gideceğiz hocam.
Sorumuz da hazır. E, rol yapacağız diyorsunuz.
Evet. Rol hiyerarşisine gideceğiz. Emily'yi bir role atadıktan sonra da o diğer iki ismi de Emily'nin üstündeki kadrolara atacağız.
Tamam, onun için rol yapmaya gerekiyor. Zaten var olan roller var.
Evet evet onları atacağız.
Evet, rollere bakarsak. E, şimdi C E O var. Onun altında C F O var mesela.
Bir tane bir kat daha açabilir misin hocam? Bir, bir şey daha genişletebilir misiniz? Olmadı mı?
Ya bunlar hepsi bunun altında.
İsterseniz tamam şey bir tane bir tane C F O'nun altına bir rol daha ekleyebilir misiniz hocam?
Şu anda C E O yapalım, C E O yapalım. C E O ile C F O yetmiyor mu şu anda?
Ha yok, şey iki, iki hiyerarşi ekleyeceğim. Üst üste iki hiyerarşi ekleyeceğim. Yani sadece bir üstüm değil, iki üstümde görüyor mu diye onu merak ediyorum.
Ha, siz-
Financial Analyst olsun bu. Ha, çöp olsun, fark etmez. Tamam. Tamam.
Şimdi burada C E O en üstte, e, C E O, C F O o e, şu şekilde.
Tamam. Tamam.
Evet.
Şimdi en alttakine Emily'yi ekleyebilir misiniz?
Emily e, bizim birinci şeyimizdi.
Hocam, hocam size zahmet rol hiyerarşisi üzerinden gösterebilir misiniz? Yani arkadaşlar için daha net olsun diye. Oradan assign ederseniz şey case'imiz daha net anlaşılacak. Şimdi job'a sağ taraftan assign deyip şey ekleyeceğiz. Emily ekleyeceğiz. C F O'ya da diğer iki yönetici, iki isimden birini ekleyeceğiz.
Hangisi onlar? E, yukarıdakiler mi?
Bir şeye bakabilir misiniz?
Şunlar mı?
Slide'a.
Emma ve Will mi? Diğerinde.
Evet, Emma ve Will.
Ve Ali onların üstünde mi olacak?
Yok, Ali olmayacak. Emma, Emma bir tanesini Emma ekleyin. Sadece yok yok. Sadece Emma ekleyin hocam birine. Tamam. C E O'ya da şey ekleyin. Will'e ekleyin hocam size zahmet.
Soru değişmiyor değil mi şu anda?
Yok, değişmiyor, değişmiyor. Soru aynı. Şimdi hocam isterseniz ha, kalemle kalemle isterseniz bir yanına yazabilir misiniz?
Evet, şu anda bu şekilde yaptık.
Job, job'un üzerinde Emily var, Emma var ve Will var sırasıyla. Şey yok yok bu neyse çok önemli değil. Tamam, devam.
Evet, şöyle devam edelim.
Tamam. Tamam, şimdi hikayede şöyle yaptık.
Şimdi e, biz
Job'da Emily var. Emily'nin üzerinde Emma var. Emma'nın üzerinde de Will var. Şimdi soru şu. Kevin'in yarattığı kaydı biz içinde e, Emily'nin olduğu gruba ben bu kaydı atarsam bu grupla alakası olmayan C F O ve C E O bu kaydı görüp değiştirebilir mi?
şimdi biz e, iki ekranda şey yapalım. Bir, iki kullanıcı kullanacağız.
Tamam hocam.
O yüzden başka bir browser'da ben şeyi açacağım. Aynı şeyi açmaya çalışacağım. Kullanıcı adımız neydi?
Engin Hocam, hayırlı günler. Bu org e, lisanslı org mu yoksa normalde?
Yok, normal, normal org.
Eyvallah.
Lisanslı orglarla çok uğraşmıyorum. Bir ayda bitiyor zaten. Çalışmalar orada kalıyor, kayboluyor daha sonra.
Evet, kullanıcı adımızı alalım. Farklı bir org, e, farklı bir browser'dan giriş yapalım ki daha rahat rahat görelim.
Şimdi devam etmeden önce story için arkadaşların herhangi bir yorumu var mı? Yani C F O ve C E O Kevin'in oluşturduğu kaydı görecek mi, görmeyecek mi? Yorum yok. Göreceğiz o zaman birazdan.
Enteresan. Evet, neyse şey yaparız, login yaparız. Ee, şimdi biz e, kimin, e, Ali Hocam tekrar edelim.
Hocam şöyle tekrar story söyleyeyim. Kevin bir kayıt oluşturacak.
Tamam. Onu oluşturalım.
Oluşturduğu kaydı sharing rules'la gruba atacak.
Onu oluşturalım. Yavaş yavaş edelim.
Grubun içerisinde C E O ve C F O'ya atadığım elemanlar yok. Bu durumda şey yapacak mı?
Diğerleri bunu görecek mi? Onu diyorsunuz.
Görecek mi diye bakıyoruz.
Ya burada kaydı oluşturan Kevin.
Kevin. Kevin'in grupla da rolle de bir alakası yok. Sadece kaydın owner olacak.
O zaman şöyle yapalım. Öncelikle Lightning e, Experience'ı kullanımı açalım. Daha güzel olur. Profillere gidelim tekrar.
Bir de user'da login as yapacaksınız herhalde hocam.
Evet, login as yapacağız. Ve Kevin'la gireceğiz. Şimdi Lightning e, Experience'ı kullanmaya hazır. Başkaları adına login'i de açtık. Şimdi bir girelim isterseniz. Onu Kevin adına login yapalım ve bir kayıt oluşturalım.
Evet hocam.
Daha sonra onu e, diğerleri görecek mi, görmeyecek mi onu şey yapacağız. Ona bakacağız. Öğrenci object'imiz vardı. Evet. Student from Kevin diye bir öğrenci ekliyorum. Şimdi sizin dediğinize göre Kevin oluş
Bir dakika hocam. Geçmeden kaydın owner'ını gösterebilir misiniz bize? Kaydın owner'ı Kevin. Tamam.
Kevin, Kevin adına oluşturduk.
Tamam. Şimdi sharing rules'la Kevin'in oluşturduğu bütün kayıtları bu public gruba atacağız hocam.
Kaydetmemiştik herhalde. Şuradan bakalım. Evet. Sharing rule'la diyorsunuz. Ee, bu e, ne yapacaktık? Tekrar edin. Kevin'in
Ke- Kevin'in oluşturduğu bütün kayıtları bu public gruba atacağız. Demin oluşturduğumuz public gruba atacağız.
ve diğer elemanların görüp görmediğine bakacağız.
Evet. Evet. Çünkü diğer elemanlar grupta yok. Sadece rol hiyerarşisinde gruptaki bir kişinin üzerindeler bunlar.
Gruplar, gruplardakiler zaten, evet, gruptakiler zaten görür. Biz diğerleri görür mü görmez mi? Grupta olmayanlar ama rol hierarchiden dolayı görüp görmediklerini merak ediyoruz.
Evet.
Okey. Evet, yeni bir sharing rule yapıyoruz. Ee, share with new group diyorum. Ondan sonra based on record owner diyorum. Sonra burası biraz değişmiş mi Ali Hocam? Yani böyle değildi burası ama sanki biraz de- değişmiş gibi.
Evet abi.
Gruplarla new group'la e, şey yapacağız. Paylaşacağız ama şuradan ben şey eskiden eskiden şey yapabiliyordum.
Tamam ama şey kimin, evet. User yok.
User'ı seçebiliyordum.
Hocam, based on criteria'ya gelin isterseniz. Based on criteria'ya gelin. Burada user seçebiliyor muyuz?
Yok, buradan user seçemiyor.
Owner I D var.
Burada criteria seçebiliyor sadece. Biz e,
Tamam, owner I D var hocam orada.
yok şimdi biz aslında o Kevin'i da bir gruba koyup o grubu diğer grupla paylaşmak gerekiyor.
Hı, farklı bir gruba. Tamam.
Yoksa bu şekilde olmuyor.
Manuel sharing yapsak hocam.
Manual sharing olabilir. O da işimizi kolaylaştırır. Gidelim biz öğrencilerimizi, en son eklediğimiz öğrenciyi alalım. Manual sharing ile bir gruba paylaşalım. O daha güzel olur. Zaten bir tane record'umuz var.
Tamam.
Daha kolay olur diye düşünüyorum.
Sharing. Public group.
Read write e, şeyi veriyorum, hakkı veriyorum.
Read write.
Buradan da new gruba paylaşıyorum.
Çıkmadı, çıkmadı.
Evet. Şimdi sizin de buyurun.
Hocam çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Ee, arkadaşlardan birinin sorusu vardı da. Ee, sor, soru şu.
Siz,
Kevin'in oluşturduğu bu kaydı manuel sharing'le e, Emma ve şeyle paylaşıyoruz. İki kişiyle paylaşıyoruz. Bu grupta olmayan iki kişi rol hiyerarşisinde Emily'nin üstünde. Şimdi grupla alakası olmayan, kayıtla alakası olmayan bu iki kişi gruptaki bir kişinin rol hiyerarşisinde üzerinde olduğu için bu kayıtları görür mü, görmez mi bunu netleştirmeye çalışıyoruz.
normalde kimse kimsenin kaydını göremiyor. Private yaptık.
Görmemesi lazım. Hı hı.
Private yaptık ama hem sharing'den dolayı hem de role hierarchy'den dolayı görüp görmeyeceğini e, merak ediyoruz. Ona bakıyoruz. Şimdi biz e, Kevin olarak bir kayıt oluşturduk.
Evet hocam.
Şimdi diğer grup e, grupta olmayanlar demiştiniz. Grupta olmayanlar kimler? Hemen bakalım, emin olalım. Emma ve Will. Yani Emma ve Will'den bir tanesi görüyor mu görmüyor mu ona bakacağız.
Evet. Tamam. Emma ve Will rol hiyerarşisinde var.
Diyelim ki biz,
Grupta yok. Kayıtla bir alakası yok. Ama Emily'nin üzerinde oldukları için bir iddia görmemeleri gerekir. Bir iddia da Emily'nin üzerinde oldukları için bu kaydı görecekler tarzında. Şimdi Engin Hocam onu deneyecek.
evet, hemen onun adına login yapalım ve o sorunun cevabına ulaşalım. Şimdi burada öğrencilerimiz var. Tabi bu iddia eden arkadaş belki de denemiştir. Cevabını da biliyordur.
Ha yok yok zaten öyleyse ben bu kendi adıma ben bu kısmını bilmiyordum.
Tabi biz öğrenmek için şey yapıyoruz ama evet, şu anda görüyor.
Tabii.
Will e, o kaydı görüyor.
Evet. Hocam rol hiyerarşisini kaldırabilir misiniz şimdi? Bir de kaldırdıktan sonra görebilecek mi? Onu bir görelim. Hani başka bir yerden almadığından emin olmak için.
Evet, başka bir yerden alma şansı yok zaten. Yeni org açtık.
Ha, tamam.
Ama şey yapalım. Dediğinizi yapalım. Role hierarchy'den kaldıralım. Ya böyle soruları çok düşünmemek lazım. Direkt org'a gidip denemek lazım. Yerinde görmek lazım.
Ha yok ben zaten kendim yapacaktım.
Yani,
Ona vaktim olmadı. Sonra grupta sizinle paylaşınca case olarak dedim hani hep beraber denemiş oluruz zaten. Bizim yaşadığımız sıkıntı şuydu. Bir grupta birine paylaştığımız bir kayıt yüzlerce user'a gidiyordu hiyerarşiden dolayı. Bu arada çözümü var bunun ama nasıl çözüldüğünü bilmiyorum. Yeni bir kural çıktı. Restrictions Rules diye yeni update'te geldi.
evet.
Onunla çözülmüş olabilir bunun çözümü.
Evet, şu anda role hierarchy'yi kaldırdık ve göremediğini görüyoruz.
Görmedim.
Role hierarchy'den dolayı görüyor.
Tamam.
Şimdi evet, tekrar şey yapacak olursak şöyle yapalım. Ee, o konuyu bir özetleyelim. Yeni gelen arkadaşlar da olabilirler.
İ- İsterseniz hocam bir, bir şey de yapıp onu da sonucu yazalım mı? Bir e, sunum sayfası da açıp onu da sonucu yazalım mı?
Olur, olur. Onu da yazalım. Ama şu, şunu demek istiyorum. Şimdi bizim bir e, grupta iki tane kullanıcımız var. A ve B kullanıcılar demiştiniz. Bunlar aynı grupta. Bir de grupta olmayan C ve D var. Ama bunlar aynı profili kullanıyor. Öyle dedik.
Evet.
Aslında bunu farklı profillerde de denemek lazım mı? Çok gerek yok.
Yok, değil. Şu an çok net çünkü profil üzerinde şey yok.
Yani çünkü orada edit artı. Evet.
Profil üzerinde modify all'la edit all yetkisi yok.
Evet.
Yani her profilde herkes kendi kaydını görür. Herkes kendi kaydını değiştirir olarak ayarladı Engin Hocam. Sonra O V D tarafına gitti. O V D'yi de private yaptı. Bu şu demek. Hala herkes kendi kaydını görür ve değiştirir. Sonra e, Kevin adlı kullanıcının oluşturduğu kaydı bir gruba attı. Gruba attığı zaman grupta sadece C ve D olmasına rağmen, A ve B'nin grup ve kayıtla alakası olmamasına rağmen rol hiyerarşisinde A ve B D'nin üzerinde olduğu için direkt Kevin'in yarattığı kaydı A ve B görüyor oldu.
Evet, çok mantıklı normalde. Çünkü şöyle düşünün. A ve B bu grupta. Siz Kevin olarak e, kendi recordlarınızı bu arkadaşlarla paylaştığınız zaman bu A ve B o record'un sahibi gibi oluyor artık. Yani sharing yaptınız çünkü. Yani sahibi değil ama sahibi imiş gibi yetkilere sahip oluyor. C ve D de en azından e, herhangi biri bunların üstünde rol hierarchy ol- olduğu için A ve B'nin sahip olmuş gibi düşündüğümüz o recordlara ulaşma, erişim hakkı oluyor. Çünkü burada tamamen sahiplilikle alakalı.
Hı hı.
Share yaptığınız zaman yani Kevin diyor ki tamam, bu recordları beraber şey yapalım, beraber kullanalım. Yani edit ve read hakkı sana veriyorum diyor. Onun üstündeki rol hierarchy kim varsa onlar da görmüş oluyorlar. Yani mantıklı.
Evet. Burada şeyi düzeltmek gerekiyor. Rol hiyerarşisinden bahsederken e, altındaki kullanıcının sahip olduğu kayıtlar olarak söylüyorduk. Yani ownership'ten bahsediliyordu.
Tabii tabii ownership.
Ama ownership'in dışında sharing kısmıyla da görebiliyor. Yani sadece ownership olmasına gerek yok. Sharing de görülüyor.
Şey, sharing zaten ownership gibi bir e, tamamen ownership yapmıyor ama o kadar hak verebiliyor yani.
Hak mı veriyor?
Bir evde yaşıyorsunuz, o ev sizin.
Tamam.
Ama diyorsunuz ki gel bu evi beraber e, kullanalım. O sizin eve geldiği zaman evdeki bütün imkanlardan yararlanabiliyor.
Tamam.
Sadece kağıt üzerinde evin sahibi o çağıran, yani sharing yapan arkadaş gözüküyor. Sadece o yani.
Tamamdır o zaman. Bunu da şey yapmış olduk, netleştirmiş olduk.
Bu şekilde.
Bu şundan dolayı önemli. E, yani bir arkadaşın mesela böyle bir case'i vardı. E, case'e üç kişi bakıyorlar. Hani görme imkanı yok çünkü O V D'yi kontrol ediyor. E, profili kontrol ediyor. Permission set'i kontrol ediyor. Bir yerleri kontrol ediyor. Görmemesi gerekiyor. Bu, bu konudan bağımsız ama onunki tamamen farklı bir case. E, şimdi kontrol ettiği yerde görmemesi gerekirken nasıl görüyor konusunu araştırınca alakasız bir yerlerden çıkıyor. Bir yerlere de yapmış olduğumuz atamadan dolayı buradaki insan kaydı görüyor. Teşekkür ettik yani elinize sağlık. Çok güzel oldu. Bir soru daha var. Buna da bir bakalım.
Araya e, ben anladığımı özetleyebilir miyim?
Buyurun hocam.
A ve B e, grup bir. C D grup iki. C D A B'nin grup iki birin üstünde ama iki tane farklı grup.
Evet.
Hiyerarşi olarak C D A B'nin üstünde, onların üst e, grubu hiyerarşik.
Evet.
Kevin de tamamıyla independent bir user dışarıdan.
Aynen öyle.
E, ama şey grup bir ile iki aynı profili kullanıyorlar.
Evet.
Doğru.
Hepsi, hepsi aynı profili kullanıyor.
Tamam, Kevin de aynı profili kullanıyor. E, Profil burada çok fazla şey yoktur ama.
Evet.
Şimdi Kevin A B ile paylaşınca onun üst grubundaki, hiyerarşideki üst gruptaki elem, elemanlar, user'lar bunu e, görebilecek mi o record'ı veyahut da kullanabilecek mi?
Yok.
Onu denemiş olduk, görüyorlar.
Mi diye sorduk. Görüyorlar.
Eyvallah.
Bir, bir soru daha var. Soru şu. Manuel sharing yapmayıp da sharing rules yapsaydık yine görür müydü? Evet, görürdü. Aynı mantık.
Sharing rule aynı aynı mantık. Sadece C V D'yi bir gruba koyup grup olarak hareket edecektik. Ee, hani zaman kaybolmasın diye biz direkt sharing, manual sharing ne yaptık? Manual sharing ile sharing rule'un şey olarak, mantık olarak bir farkı yok. Sadece sharing rule'da biraz daha fazla sharing yapabiliyorsunuz. Gruptan gruba, gruptan role'a, role'dan gruba. Ondan sonra criteria base, işte Ankara'da yaşayanlara bu sharing'i ver, İzmir'de yaşayanlara farklı bir sharing ver. O şekilde biraz daha geniş ama mantık olarak aynı sharing'i veriyor.
Ee, tamamdır hocam. Hocam kaydı durdurabilir misiniz? Kayıt çok uzamasın. Biz yine soru cevap varsa arkadaşlarla devam ederiz.